Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahul azim. Kıymetli kardeşlerim, Ankebut suresinde Karun kıssasına geldik. Karun Firavun döneminde yaşamış, İsrailoğullarından zengin bir adam. Bir de Haman var. Haman da onun veziriymiş. Üçü o dönemde zulmün sembolü olmuşlar. Karun zenginliğiyle, Firavun kötü yöneticiliğiyle, Haman da kötü yöneticiye yardımıyla meşhur olmuş. Ebu Leheb var. Ebu Leheb'in hanımı var mesela. Orada da benzer bir durum var. Ebu Leheb kötü adam. Hanımı da, o da ona destek çıkıyor, yardımcı oluyor. Allah-u Teala ikisinin de cehenneme gideceğini söylüyor. Birisi peygamberimizin amcası, birisi de yengesi. Hemen karşıda oturuyorlar ama maalesef peygamberimize kötülük üstüne kötülük yani. Kötülükte yardımlaşıyorlar. Ahirette de Allah-u Teala karısının odun hamalı olacağını söylüyor. Yani kocasının ateşini daha harlandırmak için uğraşacak. Orada da birbirlerinin aleyhine yardımlaşacaklar yani. Bismillahirrahmanirrahim. Ve Karun ve Firavun ve Haman ve lekad ca'ahum Musa bil beyinati festekberu fil ardı ve ma kanu sabiqin. Sadakallahu azim. Ve Karun ve Firavun, Karun, Firavun ve Haman ve lekad ca'ahum Musa bil beyinat. Apaçık ayetlerle Musa onlara geldi. Beyaz el mucizesi vardı mesela. Elini koynuna sokuyor, çıkarıyordu. Eli beyaz oluyordu Hz. Musa'nın. Asası atıyordu, yılan oluyordu. Apaçık ayetlerle geldi onlara. Peki onlar boyun eğdiler mi? Aa, peygamber hemen itaat ediyoruz dediler mi? Festekberu. Aksine hemen kibirlendiler. Hemen vahye karşı, peygamberliğe karşı, risalete, Allah-u Teala'nın gönderdiği çağrıya karşı durdular. Festekberu fil ardı, yeryüzüne kibirlendiler. Yeryüzüne dediği yer Mısır tabi. Allah-u Teala böyle ifadeler kullanıyor. Genel ifade kullanıyor, özel bir şey kastediyor. Burada da yeryüzünde kibirlendiler dedi, Mısır'ı kastediyor Allah-u Teala. Ve mâ kânû sâbikîn, onlar azabımızdan kurtulamazlardı. Yani bir dönemliğine ne yaptı? Firavun zulmetti, kötülük yaptı. Karun da zenginliğiyle ona yardımcı oldu. Haman da veziriydi, o da ona destek oluyordu. Bir dönem sonra Allah-u Teala onları cezalandırdı. Normalde Firavun Mısır yöneticilerine verilen isimdir. Yani kötülükle bir alakası yoktu fakat Mısırlı yöneticiler çok kötülük yaptıkları için kötülükle özdeşleşti. Şimdi Firavun denildiği zaman kötü insan, kötü yönetici anlamında kullanılıyor.
Fekullen ehadnâ bizenbihi. Onların hepsini biz günahlarıyla yakaladık. Allah Teala şimdi hangi kavme, yani isim vermiyor ama biz bunları Kur'an-ı Kerim'den biliyoruz yani. Onlara verilen cezalardan bahsediyor. Feminhum men erselnâ aleyhi hasibe. Üzerine taş yağdırdıklarımız var diyor. Mesela Lut kavminin üzerine taş yağdırıldı. Onlar sapıklık yapıyorlardı. Allah-u Teala onları cezalandırdı. Bir de Hazreti Hud döneminde Ad kavmine, onlara da böyle bir fırtına geldi. O fırtına ile beraber tabi taş yağmuru da oldu. Ve minhum men ehadethu sayha. Onlardan kimi var ki onları da çığlık yakaladı diyor. Çığlık deprem sırasındaki uğultuya deniyor. Bazı alimler de demişler ki Cebrail'in bir çığlığıyla onlar azaba uğradı, öldü gittiler. Bazıları da diyor ki deprem sırasında duyulan sestir bu. Bu da depremle yok edilen kavim hangisi var? Şuayb peygamberin kavmi, Medyenler. Onlar cezalandırdılar. Onlar da ekonomik adaletsizlikler yapıyorlardı. Tartıda hile yapıyorlardı. İnsanları kandırıyorlardı. Bundan dolayı cezalandırıldılar. Bir de Salih peygamberin kavmi, Semud kavmi. Onlar hadi mucize getirsene deyip aciz bırakmaya çalışıyorlardı Salih peygamberi. Allah-u Teala onlara deveyi gönderdi mucize olarak. Onlar da inkarcı olduklarından, kibirli olduklarından deveyi kestiler. Ve onlar da yine deprem yakaladı. Depremle cezalandırıldılar onlar. Ve minhum men hasefna bihil ard. Onlardan kimi var ki yerin dibine geçirdik diyor. Bu da Karun işte. Karun böyle ihtişamıyla, güzel kıyafetlerle çıkıyor. İnsanlar özeniyor ona, İsrailoğulları vay be diyorlar. Şu Karun'a verilen bize de verilseydi falan. Sonra tabii Allah-u Teala onu o kibiriyle beraber ne yapıyor? Yerin dibine geçiriyor. Ona özenenler de pişman oluyorlar yani. Yani başka birine özenmek tamamen yasak mı? Değil. Ama iyi şeylere özenmek lazım. Yani o Karun zekatını verseydi, Allah yolunda infak etseydi, yetime yoksa sahip çıksaydı, tamam güzel bir şey yani dünyada çok mülkiye sahibi olmak. Ama kötü amaçla kullanıldığında o kimselere özenilmez yani. Keşke onun yerinde ben olsaydım. İyi de bak Allah yerin dibine geçirdi onu. Hiç öyle şey özenilir mi? Ve minhum men agrakna. Kimi de var ki onları biz boğduk diyor Allah-u Teala. Bu da kim boğuldu? Hazreti Nuh'un kavmi inanmadı. Bir tufan geldi. Onlar öyle boğuldu gitti. Bir de Firavun askerleri, onlar boğuldu gittiler. Onlar da öyle cezalandırıldılar. Ve mâ kânallâhu liyazlimehum. Allah onlara zulmetmedi. Velakin kânû enfusehum yazlimun. Onlar kendilerine zulmediyorlardı. Şimdi bu sayılan kişilerin başkalarına kötülüğü dokunuyor. Hani başka insanlara karşı kibirli davranıyorlar, kötü davranıyorlar, zulmediyorlar bu kavimler. Allah-u Teala bunları cezalandırdı. Fakat diyor ki biz onlara zulmetmedik, onlar kendilerine zulmediyorlardı diyor. Niye başkalarına da zulmettikleri halde kendilerine zulmediyor denildi? Bir insan başkasına kötülük yaptığında ahireti dikkate aldığımızda aslında kendisine kötülük yapıyordur. Çünkü aleyhine habire puan topluyor.
Allah-u Teala belirtiyor. Şu haram, bu helal. Bu şirk, bu tevhid, Allah'ın birliği. Şunlar kötü, bunlar iyi diye belirtiyor. Bunlar hep kötülüğü, yanlışı, şirki, günahı seçiyorlar. Haliyle hep kendilerine zulmediyorlar aslında başkalarına zulmettikçe. Şimdi Netanyahu ne yapıyor mesela? 44 bini geçti öldürülen Filistin'in sayısı. Allah rahmet eylesin, Allah şehadetlerini kabul etsin. Netanyahu ne yapıyor? Habire aleyhine şimdi günah topluyor o. O aslında başkalarına yani Filistinlere zulmetmiyor, kendisine zulmediyor. Habire aleyhine delil toplanıyor. Cehennemde yanacak, cayır cayır yanacak yani. Allah-u Teala onu cezalandıracak. İnşallah dünyada da Müslümanların eliyle de o cezalandırılır. İnşallah burada da hak yerini bulur. Meselul lezîne ettehadû min dûnillâhi evliyâe kemeselil ankebût. Allah-u Teala burada zayıf, böyle korumasız bir evden bahsediyor. Bu diyor Allah'tan başka veliler edinenler var ya. Veli ne demek? Dost, himaye eden, koruyan demek. Allah-u Teala diyor ki ben sizin velinizim diyor. Mesela müşteri veli nimetimdir demesek iyi olur yani. Yani nimeti veren veli Allah'tır yani. Müşteri kim? Yani müşteri Allah-u Teala'nın vesile kıldığı bir şeydir. Rızkı Allah gönderiyor yani. Bizim veli nimetimiz Allah'tır. Bu nimetleri veren, bize gönderen O'dur. İnsanlar ne yapacaklar? Kendilerine gelen iyiliklerin Allah'tan gönderildiğine inanacaklar. Böyle bilecekler. Allah'a şükredecekler. Hani insanlara da teşekkür edeceğiz. Nezaketen bu gerekiyor tabii de. Ama gerçekte bileceğiz ki Allah-u Teala onu vesile kıldı ve bize rızık gönderdi yani. Örnek vereyim mesela. Bursa'da bir esnafla tanışmıştık. Lokantası varmış adamın. Lokantanın bir köşesinde de gölge oluşuyormuş. Yokuş yukarı herhalde bir yer ki millet o gölgeye sığınıyormuş. Biraz orada durup ondan sonra yola devam ediyormuş. Bu da elemanlara diyormuş ki ya kim oraya gölgeye gelirse bak dükkanın önünde masalar var. Oraya oturtun onu. Bir de çay verin. Adam çay içsin, dinlensin. Sonra yola devam etsin diyormuş. Bir gün biri gelmiş kendisi oradayken. Yine orada soluklanmış şimdi gölgede. Demiş buyurun oturun masaya oturun falan. Demiş ya patronu size kızar falan. Yok burayla ben ilgileniyorum sorun olmaz demiş. Onu oturtmuş, çayı da vermiş. O kişi gitmiş ertesi gün 25 kişi getirmiş müşteri. 25 kişi. Ne oldu şimdi? Bir cömertlik yaptı, nezaket yaptı. Allah-u Teala da onu vesile kılarak ona daha fazla rızık gönderdi. Ödüllendirdi onu yani. Tutup da şimdi o kişiden bilemez ki onu. Bilmemeli yani. Allah'tan bilmeli. Allah-u Teala ödüllendirdi. Ama bazı insanlar var ki mesela başına bir felaket geliyor, falanca kaldırdı başımdan felaketi. Ya parasız kaldım, filanca beni gördü o halimi de ta işte Almanya'dan gördü, yok bilmem Suudi Arabistan'dan gördü, ihtiyacımı giderdi falanca. Ne büyük zat falan. Böyle değil, biz hep Allah'tan bileceğiz yani. Başımız sıkıştı, Allah-u Teala derdimize çare oldu. Allah'ım çok şükür sana diyeceğiz. Ondan bileceğiz. Velev ki kul gönderse bile böyle bileceğiz yani. Her halükarda. Eğer kullardan bilirsek, cansız varlıklardan, hayvanlardan, çünkü şirk koşma Allah-u Teala çeşit çeşit yani.
O zaman Rabbimizin yolundan uzaklaşmış oluruz. İşte böyle yani Allah'tan bilmeyen kullardan ya da nesnelerden, bilmem hayvanlardan bilen, Allah'a şirk koşan kimselerin evlerini Rabbimiz örümcek evine benzetiyor. Örümcek evi ne ki bizim için basit bir şey. <laughs> Şöyle çektik mi ev mev kalmıyor ortada, bitiyor yani. Onların durumu bu örümcek evine benzer. İttehazet beyte, kendisine bir ağ ördü örümcek. Ve inne evhenel buyuti le beytul ankebut. Bu evlerin en zayıfı örümcek evidir. Örümcek ağıdır yani diyor Rabbimiz. Lev kânû ya'lemun. Keşke bilselerdi böyle yapmazlardı. Yani biz ne yapacağız? Rabbimize sığınacağız. Bir olan Allah'a kulluk edeceğiz. Her şeyi ondan bekleyeceğiz. Zaten Fatiha'da İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Yalnız sana ibadet eder, yalnız senden yardım dileriz ya Rabbi diyoruz. Bütün talebimiz ondan olacak. Allah-u Teala ne şekilde gönderirse o biliyor göndereceğini. Ve biz ona sığınacağız, ona tevekkül edeceğiz. İnşallah bu sayede de mutluluğu yakalamış olacağız. İnna Allaha ya'lemu ma yed'ûne min dûnihi min şey'in ve huvel azizul hakim. Şüphesiz ki Allah ondan başka kime ne dua ediyorlarsa Allah-u Teala onları biliyor. Dua bazen ibadet anlamında da kullanılıyor. Yani dua çok ciddi bir şey. Yani sadece Allah'a dua etmek, ondan istemek lazım. Dua da ibadetin özüdür aynı zamanda. Allah-u Teala dua etmezsek bize değer de vermez yani. Ona yöneleceğiz, ondan isteyeceğiz. Ve huvel azizul hakim. Allah azizdir yani güçlüdür, hakimdir yani hükmü o koyar ve ne yaparsa Allah-u Teala hikmetli bir şekilde yapar. Biz ona kulluk yaparsak inşallah kurtulanlardan olacağız. Allah nasip ederse 43. ayetten devam ederiz. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Son duamız alemlerin Rabbine hamdolsun. Cumanız bereketli olsun. El Fatiha.